Selamünaleyküm arkadaşlar. Şirince Tariflere hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün güzel bir kabak yapacağız inşallah. üç adet kabağımız var. Böyle ince ince doğradık. Böyle biraz ince ince dileceğiz arkadaşlar. Evet, kabaklarımızı doğradık. Tenceremize aldık. Ocağımıza alalım şimdi. Bir yemek kaşığı unumuz var arkadaşlar. Bir bardağı, yarım çay bardağı sıvı yağımız. Yeteri kadar tuz. Bir tatlı kaşığı pul biber. Evet, güzelce karıştırdık. Şimdi ocağımızı yakalım. Evet arkadaşlar, şimdi sos şeyimiz, sosumuzu yapalım. Bir çay bardağı süt, sütümüz var. Bir adet yumurta. Yeteri kadar tuz. Bir buçuk yemek kaşığı un. Evet, şimdi bunu güzelce çırpalım. Evet, bunun piştiği şimdi yeterli arkadaşlar. Sosumuzu ilave edelim. Evet, şimdi kaşarımızı da ilave edelim. Biraz da böyle maydanoz ilave edelim.
Evet. Bunun pişmesi yeterli arkadaşlar. Kapatalım. Evet arkadaşlar. Kabağımızı güzelce pişirdik. Yiyenlere, deneyenlere afiyet olsun. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.